Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Yapımcı ve sunucu Ersan Oral'la PeDaL PeDaL Anadolu başlıyor.
Oh be! İnanın yaşadığımın farkına vardım arkadaşlar. Burayı kesinlikle gelip görün. Yani bir piknik mi yaparsınız, böyle benim gibi menemen mi yaparsınız? Bu arada menemen için anneciğime çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık anneciğim. Harika olmuş. Tabii ben de güzel pişirmişim yani bu arada. Bana da lütfen metiyeler olsun. Bundan sonraki durak da Mürefte olacak. Mürefte'den sonra da Şarköy. Daha sonrasını zaten söyleyeceğim size sıra geldikçe. Beni izlemeye devam edin. Ara sıra tabii ki Instagram ve Facebook'ta da paylaşımlara devam edeceğiz. Gezdiğimiz, gördüğümüz harika yerleri sizlere sunma fırsatı bulacağız.
Evet, şimdi de meşhur yamaç paraşütüyle ünlü. Ya zaten Uçmakdere denince biliyorsunuz yamaç paraşütü yapanlar hemen ilk aklına gelen Uçmakdere oluyor. Şu anda Uçmakdere'deyim. Yani yamaç paraşütüyle atlayan arkadaşlar şu aşağıda, şimdi birazdan göstereceğim. Ta tepeden aşağı doğru süzülerek sahile iniyorlar. Şimdi hadi bir gözlemleyelim neler varmış buralarda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu aşağıda gördüğünüz yere bakın biraz zoom yapacağım, belki yapabilir miyim bilmiyorum. Bakın görüyorsunuz. O beyaz tavanı görüyorsunuz. Orada paraşüt yazıyor. Yani o yeşil alana iniş yapıyorlar. Şöyle bir daha tekrar normale dönelim. Şimdi bakın yukarıya doğru şimdi çeviriyorum. Ta oralardan arkadaşlar yamaç paraşütüyle aşağıya kendilerini bırakıyorlar. Gerçekten çılgınca. Ben şahsen yapamam. Yani buradan da herhalde yakınları, o atlayan arkadaşların yakınları gelip buradan onları gözlemliyorlar ya da herhangi X kişiler buradan gelip bu şekilde yamaç paraşütü yapanları, atlayanları gözlemliyorlar. Harika bir ortam var gerçekten. Burada da böyle bir Uçmakdereli diye bir abimiz köfte sucuk. Harika bir yer. Manzara eşliğinde köfte sucuk. Yani hiç de fena olmaz yani. Yani böyle bir yer var. Farkında olun diye sizler için çekiyorum. Görüyorsunuz herkes SUV'larıyla gelmiş. Yani buraya böyle bir yere SUV'la gelinir zaten. Yani şu güzelliği görüyorsunuz. Muhteşem.
Şimdi malum Tekirdağ'dan Şarköy'e doğru yola devam ediyordum ki biliyorsunuz yani bu Uçmakdere deyince akla yamaç paraşütü geliyor. Yamaç paraşütünde burada profesyonel anlamda hem hocalığını yapan hem de burada burayı işletensiniz herhalde, değil mi Şahin Bey?
İşletme diye bir şey yok. Dernek başkanıyım. Uçmakdere, evet, Yamaç Paraşütü Kulübü Dernek Başkanıyım ve tabii ki
Dernek başkanı. Ha, evet. Ha, evet, bizi bir aydınlatın. Burası nasıl bir yer? İnsanlar geliyor burada.
seve seve yardımcı olurum.
Evet. Hı hı.
Burada yaklaşık olarak tam 12-13 yıldan beri çok daha aktif bir şekilde yamaç paraşütü sporu yapılıyor ama ortalama olaraktan bir 15-17 sene geçmişi var buranın.
Hı hı.
Son 3-4 seneden beri de çok fazla tandem dediğimiz ikili uçuşa büyük bir rağbet oluyor. Özellikle İstanbul'a yakın oluşu ve yine denize nazır bir uçuş, Küçük Ölüdeniz diye adlandırabileceğimiz bir durumdan dolayı rağbet oluyor.
Hı hı.
İnsanlar buraya geldiğinde hiçbir tecrübeye sahip olmalarına gerek yok. Küçük bir briefing sonrasında paraşütümüzü seriyoruz, hazırlıklarımızı yapıyoruz ve uçuş gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
İki tane temel olaraktan pistimiz var. Orijinalinde 7 pist olsa da en çok 2 tane kullanılan. Bunlar da 250 metre pistleri ve 650 metre pistleri. Uçmak isteyen arkadaşları buraya bekleriz. Uçmakdere paraşüt olaraktan sayfamda da inceleyebilirler.
Hı hı.
Şahin Şık yine ismim. Oradan da
Adreslerinizi isterseniz belirtin yine. YouTube kanalınız var mı veya Instagram, Facebook?
Şahin var, evet. Şahin Şık ismim. Oradan da bulabilirler ya da Uçmakdere paraşüt olaraktan da bulabilirler.
Hı hı.
Umarım sizle de bir gün uçma fırsatı yakalarız.
Valla ben cesaret edemem <laughs> açıkçası. Yani Yusuf yani ben kesinlikle yok yani öyle bir şey.
Cesaret aşım her zaman arabanın arkasında var.
<laughs>
Hemen bir daha pist yaptık mı devam eder yani.
Ya aslında çok severim atraksiyonu ama bu kadar riske giremem herhalde. Ama yine de Şahin Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Umarım. Ben teşekkür ederim.
İnşallah ben arkadaşlarımı en azından yönlendiririm sizlere ve YouTube kanalımda da videoyu seyreden arkadaşlar da size temasa geçerler.
Seve seve. Seve seve. Umarım gökyüzüyle buluşurlar.
Peki aydınlatma için çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Paka paka.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things like kids walk away.
Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Evet arkadaşlar, Uçmakdere'ye ne zaman gelsem bu sahile mutlaka inelim. Bu huzuru burada bir tatmak adına her zaman buraya gelirim. Harika bir yer gerçekten. Şu sessizlik, dinginlik. Yani anlatmaya gerek yok gerçekten. Şöyle bir bakın, size göstereyim. Harika bir yer yani, harika. Şarköy sabahından herkese günaydın. Gece tabii karanlıkta döndüğüm için pek çekim yapamadım. Net çıkmayacaktı çünkü. Ama müthiş bir coşku vardı. Resimlere bir bakın şimdi. Ondan sonra sabahta böyle gördüğünüz gibi kalktım. Denize doğru manzaram. Şöyle göstereyim. Yani harika bir gün daha başlıyor. Bugün kısmetse Gelibolu üzerinden Çanakkale, arkasından da Asos düşünüyorum. Bakalım Duster bizi nerelere götürecek. <laughs> Yaşayalım, görelim. Hadi kalkalım artık, saat 8 olmuş. İyi uyudum ama.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Evet dostlar, dün gece, yani gece değil aslında akşam saatleri gibi karanlıkta Şarköy'e ulaştım. Uçmakdere üzerinden geldim, Tekirdağ Uçmakdere üzerinden. Şarköy epey bir büyümüş. Dün akşam çadır koyduğum yerde futbol sahası vardı. Yani orası bir atıl alandı yani. Çok fazla böyle kullanılan bir yer değil. Yani kimseye rahatsızlık vermemek amaçlı o tarafa doğru gideyim dedim ama şu an olduğu gibi Şarköy'ün meydanı gibi olmuş. Oraya bir tane karavan vardı. Hemen arkasında boş yer vardı. Şu karavanın arkasına bir yanaşayım. Ondan sonrasında gitmezlerse gideriz. Kal derlerse bir şey demezlerse burada konaklarız diye düşündüm. Ki iyi ki de oraya yanaşmışım, park etmişim, orada kampımı kurmuşum. Çok güzel dostlar edindik. Murat Bey özellikle ve eşi ve yeğenler, çocuklar. Yani gerçekten çok güzel bir ortam vardı. Onlarla ilgili de fotoğrafları bakın koyuyorum şu an.
Ve sonrasında arkadaşlar dediğim gibi buradan Gelibolu'ya kadar, Gelibolu'dan Çanakkale, orada da dostlarımız, abilerimiz, onlara bir eğer müsaitlerse ziyaret edeceğim. Arkasından Asos, Cengiz Gündel abim var. Asos'ta onu inşallah ziyaret edeceğim eşiyle birlikte. Şarköy maceramızı kısa aslında akşam geldim. Gece konakladım sabah, yani öğle saatinde. Sabah kahvaltımı yaptım orada. Öğle saatlerinde şu anda saat 12'ye geliyor. Çıkıyor. Gelibolu'dan Gelibolu'ya doğru. Üzerinde neler varmış ondan önce Şarköy'ü yukarıdan bir gözlemleyelim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. PeDaL PeDaL ANADOLU. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.